Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, 2024 yılına ait kısa soru ve cevaplar dersimiz devam ediyor. Efendim yukarıda iki tane sorusu olan ama sorusunun birisini cevaplandırdığımız cuma namazı ile ilgili aynı kardeşimizin ikinci bir sorusu vardı. Aşağıda alacağım demiştim. Şimdi alıyorum. İkinci sorusu şu. Namazlardan sonraki tesbihatlarda sahabeye radıyallahu anh'e göre neler günümüzde yanlış yapılıyor? Cezakallahu hayran demiş. Ve cezakel hayır. Yani soru yine biraz devrik cümleli ama idare edeceğiz kardeşimizi. Ne diyor? Namazlardan sonraki tesbihatlarda sahabe-i kirama muhalif olarak yapılan şeyler nelerdir? Sorunun özeti bu. Kardeşler öncelikle şunu bilelim ki normal namaza bir başlayalım. Yani cemaat yapalım önce bir. Müezzin tayin edelim. İmam tayin edelim. Ondan sonra da namaz nasıl kılınır burayı anlatalım. Öncelikle müezzinin iki tane görevi vardır kardeşler. Üçüncü bir görevi yoktur. İki tane görevi vardır müezzinin. Bir, dış ezan dediğimiz ezan. İki, iç ezan dediğimiz kamet. Namazın içerisinde yani mescidin içerisinde getirdiği kamet. Bu iki tane görevi var müezzinin. Başka bir görevi yok. Burası tamam mı? Tamam. Olur mu hocam? Bak bizde Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram der müezzin. İşte ala Resulina salavat subhanallah. Tamam yani günümüzde böyle deniyor. Ama İslam ne diyor? Biz asıl buna bakıyoruz. Peygamberimiz ne yapmış? Buna bakıyoruz. Sahabe-i kiram ne yapmış? Ona bakıyoruz. Çünkü biz çağların en hayırlı olanlarına bakıyoruz. Hayrun nasi karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. İnsanların en hayırlısı benim çağımdır, benim dönemimdir buyurur Aleyhisselatü Vesselam. Sonra onlardan sonra gelenler, sonra onlardan sonra. Üç nesil yani sahabe, tabi'in, tebe tabi'in. Biz buraya bakıyoruz. Bizim bütün baktığımız alan burası. Sonra da imamlarımızın, müçtehit imamlarımızın bu üç alanda oluşan fıkhın nasıl olduğunu bize nasıl naklettiklerine bakıyoruz. Tamam mı kardeşler? Öncelikle o zaman efendim müezzinin görevi şu söylediklerimiz değil. Bir dış ezan okumak, bir de iç ezan okumak. Tamam. Kamet diyoruz iç ezana. Kameti getirdi. İmam Allahu Ekber dedi. Ellerini bağladı ve namaza başladı. Sonra namazı bitirdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Bitirdi. Bu Şia'nın yaptığı gibi böyle ellerini dizlerine vurup da namazdan çıkmak yok. Bu batıl ehli Şia var ya Şia. Allah'ın lanetini üzerine almış o Şia. Günümüzdeki Şia'yı özellikle söylüyorum. Özellikle Gulat-ı Şia'dan bahsediyorum özellikle.
Efendim Müslümanlar ne yaparlar? Müslümanlar ehl-i sünnet ve cemaat sağa selam verir, sola selam verir ve namazdan çıkar. Peki namazdan çıktıktan sonra Peygamberimiz ne yapardı? Allahümme entes selamu ve minkes selam tebarekte ya zel celal vel ikram derdi. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Allah'ım sen selamsın, selam da sendendir. Efendim tebarekte, sen çok mübareksin. Ya zel celali vel ikram, ey ikramı bol olan Allah'ım şeklinde efendim celal ve ikram sahibi Rabbim diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadeyi kullanırdı. Nerede geçiyor bu kaynakları veriyorum. Tirmizi Salat 108, Nesai Sehiv 81, Müslim Mesacit 135 nolu hadislerde geçiyor. Bunu Peygamberimiz yapardı kardeşler. Müezzinler değil. Müezzin değil. Hazreti Bilal'in görevi dış ezanı okumaktı. Bir de iç kameti getirmekti. O kadar. O kadar. E tamam da günümüzde müezzin bunu söylüyor. Müezzin söylemeyecek kardeşim. Herkes kendisi söyleyecek. Kendisi İslam'a bid'at uydurmayın. Allah'ın dininin ibadetlerine bid'at karıştırmayın. Peygamberimizin yapmadığı bir şey siz yapmayın. Efendim Osmanlılar'da filan dönemde oturmuşlar. Alimlerimiz demiş ki, ne demişler yani? Bak cemaat tesbihat çekmiyor, işte zikir yapmıyor, bilmem ne yapmıyor. Bunu kurala bağlayalım da bir müezzin atayalım. O müezzin atadıktan sonra o desin bütün bunları. Kardeşim ne Osmanlı, ne Selçuklu, ne başka bir dönem. Hiçbir dönemde ibadetin içerisine, ibadet şeklinin içerisine başka bir yöntemle dahil olunulamaz. Dahil olunulamaz. Bir şey dahil edilemez. İşte bid'at budur zaten bid'at. Gerçek manada bid'at. Evet. Devam edelim. Kaynakları verdim kardeşler size. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim her bir namazdan sonra, farz namazdan sonra yalnız bu, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse, estağfurullah 33 defa dedim, yanlış söyledim. Yanlış söyledim. Önce sıralamayı karıştırdım. Kim namazdan sonra 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber derse, bütün bunları bitirdikten sonra da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse, efendim Allah onun günahlarını affeder. Allah onun günahlarını mağfiret eder buyuruyor. Peki bu nerede geçiyor kardeşler? Müslim'in yine Mesacit 146'da geçen hadis-i şerifi. Peki bunları kim söyleyecekmiş? Bunları da namaz kılan insanın yine kendisi söyleyecekmiş. 33 defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber kişi söyleyecek. Müezzin söyleyip de millete efendim talimle bu işi yaptırtmayacak. Böyle bir şey yok kardeşler. Pekala. Yine Buhari'nin ezan bölümünde 155 numaralı hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kimse, bir başka hadiste bir kimse namazdan sonra 33 kez tesbihatı yaparsa onun derecesine hiç kimse ulaşamaz diyor hadis-i şerifte. Peki bir insan bunları yaptı mı yaptı. Namazdaki görevleri bitti mi bitti. Peki tamam da günümüzde yapılan şeyler yanlış mı? Yanlış kardeşler. Bir sistem kurmuşlar, bir kurum oluşturmuşlar. Diyanet İşleri Başkanı demişler. Efendim bir sistem kurmuşlar, İmam Hatip okulları demişler, ilahiyat demişler. Bu okullardan çıkan insanlara ne yapılacak? Bir iş verilecek, bir görev verilecek, maaş verilecek, istihdam edilecek filan. Türkiye'de 100 bin, 150 bin tane Diyanet teşkilatı var. Bunun bilmem kaç bin tanesi müezzin, kaç bin tanesi imam, kaç bin tanesi Kur'an kursu hocası vesaire. Müezzinin görevi dış ezan okuyacak, iç kameti getirecek. İmamın görevi sadece gelip farz namazı kıldıracak ve ondan sonra çekip gidecek. Başka da bir görevi yok. İmamın başka bir görevi yok. Müezzinin de başka bir görevi yok. Ama günümüzde bu eklenen, çıkartılan şeyler yok mu? Bunlara da efendim bunlar bidat-ı hasene. Yani güzel bidattir. Hayır, bidat çeşitleri biz konuştuk. Bidat-ı hasene ne demek? Bidat-ı dalale ne demek? Biz bunları konuşmuştuk. Burası ibadet bölümü kardeşler. İbadetin şekli bölümü de içeriğini de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği şeklin dışına çıkmamızı doğru bulmuyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri ve sizleri bid'atlerden, hurafelerden uzak kılsın. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.